Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süreden beri YouTube çekmiyordum. Çünkü köydeydik arkadaşlar. O zaman internet çekmiyordu. Bugünkü videomuzda Clash of Clans oynayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuza girdik. Açılıyor. Oyuna bir yeni güncelleme gelmedi arkadaşlar. Yükleniyor oyunumuz. Evet, oyunumuz yüklendi arkadaşlar. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar oyundan attı, çok kötü haber. Arkadaşlar durduk yere bazen böyle oyundan atabiliyor. Güncelleme mi geliyor yoksa abi? O yüzden olabilir. Evet arkadaşlar. Şimdi bir saldır diyelim. Ya bu mu ya? Bu ezik. Arkadaşlar bu ezik. Bu da ezikmiş. Oo, bu güzel. Bak, bu güzel. Şimdi nereden başlasak küçükçe? Gel küçük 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 küçük. Şuradaki okçudan başlayalım. Oo, şurada var. Evet. Adam Legend gruba katılmış. Bu arada benim grubum da var. Grubumun adı Umut Adası. Grubuma katılmayı unutmayın arkadaşlar. Ha bu arada kanalımda hiç Clash of Clans videosu yok da o yüzden çekmeye karar verdim. Ha bu arada arkadaşlar bayramınız mübarek, mübarek olsun. Söyleyemedim. Kurban kestiyseniz bir like atın, abone olun. Bunu diyorum. Başka bir şey aklıma gelmedi. Klanını yok edeceğiz senin. Legend'i yok edeceğiz. Ha bu arada arkadaşlar yeni kuş aldık. Haberiniz olsun. Oy. Ha bu arada şu anda ben hiç elimle sürmüyorum. Otomatikman oynuyorum. Bıraktım elimi.
Neyse arkadaşlar. Elimi süreyim yoksa oyundan atıyor. Bak yine atma oyundan kısarım. Ne olacak? O kadar video çekiyoruz ya. Bence saniye yetmeyecek abi söyleyeyim. İmkansız, saniye yetmez. Kazanamayız. Belki kazanırız ama. Kim bilir? Belki kazanırız. Adamda sadece bir ağaç kalmış. O da bir onu yok edemez. Yazık ya, kıyım. Bence en çoğun şu kalacak. Koyamıyorum. Yok, imkansız abi kazanmamız. Kazansak benim adım bundan sonra Umut Efe değil. İmkansız, garanti kazanamayız. Garanti. Aynen. Ama zafer. Evet. Yıldız bonusu geldi mi? Ha, yıldız bonusumuz var bizim. Yıldız bonusu gelmiş mi? Ha, yıldız bonusunu alacağız şimdiki oyunumuzda. Yıldız bonusu için birazcık birlik yapmama gerek var. Şimdi birazcık evet, hesaplama yaptım. Doğru çıkıyor. Arkadaşlar elmas vereyim mi sizin için? Hadi bismillah, elmas verdim. Hadi saldıralım. Kime geliyoruz bu sefer? Oo, burasına saldıramayız. Lan ne oldu? Buraya saldırmaya kıyamam. Kuzenimin yeri. Neyse, şimdi buraya dalalım. Buraya aynen tam istediğim yer.
Oyunda aşırı güçlü değilim bu arada arkadaşlar. Gücüm bu kadar. Benim gücüm balon. Havadan balonlar. Havanı yok ettik. Şimdi belediye binası. Kalesinde inelim arkadaşlar. Klan Kalesi'nde çünkü Klan Kalesi ganimeti var. Onları almak çok güzel olur. Bir de belediye binasında da ganimet var. Benim Klan Kale'nin ganimeti var şu arada, göstereyim. Oradan size 4 yıldız olunca para geliyor arkadaşlar. O yüzden ben 4 yıldız yapmaya çalışıyorum. 3 yıldız. 5 yıldız olur mu lan? Bir dakika. 5 yıldız oldu, 600 bin. Bakın buraya para geliyor arkadaşlar. Bak hazineye geliyor bu para. Bu yıldız bonusu yıldız vermeyle alakalı değil. Bilmeyen kardeşlerim için söylüyorum. Ha bu arada para gözüm ben. Bana para dayanmaz. Çektim parayı arkadaşlar. <laughs> Parayı çektim. Bana para dayanmaz. Bana para vermeyin. Ha bu arada eğer 4 yıl bana 5 yıldız tamamladığı için 600 bin verdiler arkadaşlar. Yoksa 4 yıldızda bana 5 yıldız tamamladım bu arada. Eğer siz 4 yıldızda tamamlarsanız size 100 bin para verecektir söyleyeyim. Ya da 150 bin, ikisinden biri. Şanslıysanız 150 bin para kazanırsınız. Arkadaşlar. Sessiz olun. Sessiz olun. Arkadaşlar Aysma da gelsin mi?
Gelsin gelsin.
Ama şu anda daha yeni bıcı bıcı yaptı.
Anne.
<laughs>
Anne yatak odasına geçiyorum.
Neyse arkadaşlar. Ha bu arada grubum bu arada. Umut Adası. Ben bunları istemiştim. Neyse. Yeni üye alalım mı arkadaşlar? Hadi yeni üye alalım. Üye. Neredesin üye?
Davet et. Ziyaret edelim bakın bu iyiymişmiş. Oha! Benden iyiymiş lan. Oha. Yuh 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 yuh. Yuh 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 yuh. Bir bana bakın arkadaşlar. Bir adama bakın değil mi? Fark var. Ha bu arada arkadaşlar 30 abone özel bir video var. 30 abone özel bir video var. 30 abonede sonra 31 abone olmak istiyorum. Çünkü 31 abone olunca 31 seni yaşıyor musunuz? Niye 31? Çünkü espri. <laughs> Kuşumuz ötüyor arkadaşlar olsun. Okçu kulesi mi? Menzil 10 karo. Bana 25 tane duvar vermişler. Hiç haberim yok. Böyle kendime yer inşa ediyorum kafama göre. İnşallah yeter. Lan yetmedi. Adamlar zor yapsın diye bunu buraya taşıyacağım. Öbürünün orada öbür inşaatçı kulübesi. Bir de inşaatçı kulesi var. Neyse.
Paramı çektim. Son bir para kaldı. Bir para, bir. Bir parayı çekmem lazım. Acil bir para, bir para bana, bir para. Yok, 300 para lazımmış lan, hiç haberim yok. Bakalım kaç? 3, 4, 4, 6. Birisinden 6 geldi. Bu 4'müş. Bu 4 seviye bu. Bu 3, 4, 5, 6, 7, neyse. Bak daha 7 oluyor. Bu 10. 18, 8, 8. 18, 8. 18, 18, 18. Vay. Vay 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 vay. Yandı. Maymuncu. Mutlu. Heh. Şimdi böyle daha iyi oldu. Neyse arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Beğendiyseniz adam like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Gönderdim.